Çocuğunuz yani şeytan oğlum. Koş oğlum koş. Hadi gidiyoruz. Yes go. Ana. Abi. Yine mi sen, Allah cezanı versin. Hoppa. Kör oldum. Koş koş koş. Cocomello çıktı Freddy Fazbear. Kedi. Hadi. Heh, ne oluyor? Yükleniyor. Bakalım. Ya yeni güncellemeler gelmiş, değişmiş mi buralar? Yani o niye yani değişiklik ne var? Tamam, bir tane daha kitap olacak. O nerede? Yani çekmeyeceğim ama olsun. Güncelleme varsa. Çünkü güncelleme. Yani ne olmuş yani, ne değişiklik var? Yine kurtulamayacağız ya bu çocuktan ya. Ne zaman ben bu çocukla kurtulsam. Vana nerede Vana ha? Aynen. Yani ana. Biz hangisiyle gidiyoruz? Burası mı lan? Yok değil. Oyunu arkadaşlar uzun zamandır bu oyunu oynamıyoruz. Hadi çık çık çık. Açı. Bak. Bakalım gidiyoruz. Kim var burada? Ne?
Yoksa bu düşündüğüm kişi mi? Du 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 du. Tamam götür götür götür. Lan düşündüğüm kişi. Cabbar. Cabbar. Bu ne oğlum? Bebek çiçek miymiş? Kapı kilitli. Gel Cabbar. Çarpılmış lan bu. Cabbar. En son sen ölmüştün, geri mi döndün? Yok be Cabbar. Şimdi bunu buna takalım. Ya yeter ya. Ben bunu beceremiyorum ya. Çok kötüyüm ben bunu. Hı. Tamam. Lan. Lan. Yuppi. Lan Cabbar, özür dilerim. Ya bir insan mal olur mu lan? O da ben sen tabii ki mal olurum. Dikkatli. Başlayacağınız oyunun da sen diyor ki bu oyunu oynama git diyor. Çünkü ne benim gibi bir salak. Zınk. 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 Cabbar özür dilerim. Cabbar. Alga be. Ne? Onu mu istiyorsun? Tamam, getiriyorum. Cabbar. Oyun iyice değişmiş. Bu ne? Çivi. Çiviyi ne yapacağız lan? <laughs> Yoksa. Heh, Ahmet'le geldi.
Aa, kap. Ayak yok. Gel oğlum gidelim. Ahmet geliyor. Burası değil. Oğlum bu oyunda ne? Kapı tutucu. Yani bizim evde de var bundan. Bu sefer tutuyoruz. Hacı gidiyoruz Cabbal. Hani bölümler değişmiş yani. Lan. İlla ki burayı da açacağız. Dur, Cabbar'ı en güzel seçeceğiz. Bu değil. Bu değil. Heh, bu en güzeli. Cabbar'ı en güzelse yapalım. Cabbar oğlum hazır mısın? Cabbar uçuyorsun. Hadi git oğlum. Yuppie. Yani lan geliyor geliyor. Lan ne istiyorsun? Göster oğlum, ne istiyorsun? Ay ondan. Bu değil, nerede ya? Nerede ya? Heh. Değil. Bu ne oğlum? Bunu ne yapacağız? Çabuk ol çabuk. Geliyor geliyor çabuk. Ahmet senin ben. Ne istiyorsun? Benzin yağı mı? Tamam, onu da verelim pasam. Benzin yağı nerede? Heh, Ahmet'in de tipini gördük mü? Ne istiyorsun oğlum? Hiç hiç hiç. Başka ne istiyorsun? Göstersene oğlum. He, onu mu istiyorsun? Tamam, ben sana vereceğim. Cabbal al bunu. Valla Ahmet geliyor. Açın lan bunu. Vallahi Ahmet geliyor, hepimizi yer valla.
He, kurtulduk. Lan. Yine mi Ahmet? Senden kurtulamayacak mıyım? Acaba oynasak mı lan bütün bölümleri? Bir oynayalım, ne olacak ya? Heh, Cabbar gel bakayım. Boş ver onu oğlum. Açın bakayım kapıyı. Aç. Bunu almak için. Al bakayım Cabbar mavi. Yani bir saniye lan. Mavi, kırmızı, birleşse mor lan. Ahmet'in babası Gozo muymuş? Vallahi olabilir. Ne oğlum bununla maviyle ve mor eder. Oğlum mor mu atacaksın? Lan senin baban Gozo mu? Vallahi Gozo'ymuş. Yani bunlarla bunu birleşsin mor mu atacak yani? Gozo'nun mekanı lan bu. Mama yazı. Lan o tip ne? Vallahi tip çok korkunç. He çocuğum, sonsuzluk boyutu da açacağım mı? Ver lan onu. Vallahi çocuk bu sonsuzluk boyutu açıyor lan. Ver lan anahtarı, ver anahtarı. Vallahi seni döverim. Geldiğin yere geri gidersin. Emzik. Sonra takalım. Gel bakayım. Şimdi sana ne yapacağız? İşte bunun altında kalıp.
Sonra bunu bas. Hoppa, gidiyorsun oğlum. Çocuk sonsuzluk boyutu açtı ya. Ver bakayım şunu. Hadi gidelim Cabbar, gel. Va va va, ne kadar taliskan biri. Sen gel bakayım. He, su kaleye. İnelim hoppa. He, tamam tamam tamam. Şu da üçgen. Lan. Cabbar nerede lan? Cabbar gel. Bunlar amcamın maskeleri. İnelim. Allah cezanı versin be. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.